Herkese merhaba. Bu videomda yabancı bir kaynakta yer alan güzel bir olimpiyat sorusu çözeceğim. Size ilk başta mutlaka bir kendiniz deneyin. Ondan sonra çözümü benden dinleyin arkadaşlar. Hadi bakalım sorumuzun çözümüne başlayalım. Bu denkleminin pozitif köklerinin çarpımının son 3 basamağı kaçtır? Şimdi gençler, her iki tarafın 1995 tabanında logaritmasını almak akıllıca bir çözüm olabilir. Ama bu videomda ben size farklı bir çözüm göstermek istiyorum. Bakın çözümümde arkadaşlar şu ifadeye y diyeceğim. Diyelim logaritma 1995 tabanında x'e y dedim. Buradan taban üst eşitlikten x'i yalnız bırakırsam x dediğim ifade 1995 üssü y oldu. Bakın zaten şu an ben x'i üstel fonksiyon cinsinden ifade ettiğimden dolayı zaten y ne olursa olsun arkadaşlar bu ifadenin sonucu pozitiftir. O halde y kaç farklı değer alırsa x aslında o kadar farklı değer alır. Şimdi bu ifadeyi biraz daha düzenleyip sonuca gidelim. Bakın şimdi şu kısmı şöyle yazmak istiyorum. 1995 üssü 1 bölü 2 olarak yazılabilir arkadaşlar. Bakın şu x dediğim ifadenin eşitliğini biliyorum. Şurada buldum arkadaşlar. Yerine yazdım. Çarpı 1995 üzeri y'nin logaritma 1995 tabanının x'inci kuvveti 2. Ben onun zaten arkadaşlar burada y olduğunu biliyorum. Sağ tarafa geldim. Bakın x'in karesi diyor. X dediğim ifadenin ben şu tarafta 1995 üssü y olduğunu biliyorum. Bunun da ikinci kuvvetini alacakmışım. Tamam. Bakın arkadaşlar şu kısım üssün üssü durumundan dolayı çarpıldı. Y çarpı y'den y kare olarak yazıldı. 1995 üssü y kare oldu burası. Şurası olduğu gibi kaldı. Şu sağ tarafta arkadaşlar 2 ile y'nin çarpımı yine üssün üssü durumunda. 1995 üssü 2y olarak belirttim. Ben biliyorum ki üstel fonksiyonunda bu çarpma işleminde üstler toplanıyordu gençler. O halde bakın ne oldu? 1995 üssü y kare ile 1 bölü 2'nin toplamı eşit olmalı arkadaşlar sağ tarafta 1995 üssü 2y'ye. Bakın dikkat edin. Tabanlar aynı burada. Tabanlar aynıysa arkadaşlar üstler de aynı olmalı. O halde y kare artı 1 bölü 2 dediğim ifade arkadaşlar 2y ile eşit oldu. Burada payda eşit dersem 2y kare artı 1 bölü 2 denilen şey 2y'ye eşit arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2y kare artı 1 denilen şey buradan 4y oldu. Ve bakın gençler buradan da 4y'yi öbür tarafa attığımda 2y kare eksi 4y artı 1 eşittir 0'ı elde ettim. Unutmayın ki x dediğim şey 1995 üssü y'ydi. Yani bana y değerleri lazım. İlk başta şunu kontrol edelim. Bu denklemin bir kökü var mı? Diskriminantına bakıyorum arkadaşlar. B kare 4'ün karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı 1 dersem bu ifade arkadaşlar sıfırdan büyük. Yani bu denklemin iki tane reel kökü var. O köklere y1 ve y2 diyelim.
O halde arkadaşlar buradan ben x'i şöyle bulabilirim. 1995 üssü y1 benim bir x adayım olur. Hatta bunu x1 diyelim. Diğer x2 de arkadaşlar 1995 üssü y2 olarak gösterilebilir. Çünkü zaten burada ilk başta kökleri bulacaktım. Kökleri de zaten burada y gördüğüm kısma yazacaktım. O halde soru bana diyor ki bunları çarp. Bakın bunları çarparsam x1 çarpı x2 dediğim ifade 1995 üssü üstel fonksiyon tabanla aynı olduğu zaman üstel toplandı. Y1 artı y2 oldu arkadaşlar. Ve bakın dikkat edin, y1 artı y2'nin ben ne olduğunu biliyorum. Bu arkadaşlar bu ikinci dereceden denklemin kökler toplamıdır. O halde buradan y1 artı y2 dediğim ifadeyi eksi b bölü a'dan 4 bölü 2'den 2 olarak buldum. Yani aslında sorunun benden istediği şey şu. 1995'in karesinin son 3 basamağı kaçtır? Arkadaşlar bakın bunu da şöyle ifade edelim. 1995 dediğim ifadeyi çarpabilirsiniz. Ama çarpmadan şöyle güzel bir hareket var. Bu ifadeyi 2000 eksi 5'in karesi diyelim arkadaşlar. Bakın burası ne oldu? Açarsam 2000'in karesi eksi 2 tane 2000 çarpı 5 artı 5'in karesinden 25 olarak geldi. Bakın zaten arkadaşlar şurada yeteri kadar elimde bayağı sıfır var. Bayağı var elimde. Burası 5 kere 2, 10, 10 ile de 2000'i çarpıyorsun. Elimde yine bayağı sıfır var arkadaşlar. Şu en sondan da 25 gelecek. O halde bayağı sıfır olduğundan dolayı son 3 basamak 0,25 olarak gelir. Sorumuzun doğru cevabı böyle geldi. Dediğim gibi bu son kısmı isterseniz 1995 çarpı 1995 yapıp son 3 basamağını böyle de bulabilirsiniz. Ya da böyle bayağı sıfır olduğundan dolayı direkt böylelikle de 2000 eksi 5'in karesi diye yazıp böyle de cevabı bulabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Kafanıza yatmayan bir şey varsa mutlaka yorum kısmında belirtin. Bakın sadece rakam biraz büyük olduğundan dolayı biraz göz korkutuyor. Ama ben soruyu beğendim ve bir yıldızımı attım.